Kuşadası Belediyesi Anne Baba Çocuk Merkezi etkinlik atölyelerinden herkese merhaba. En değerli varlığımız olan çocuklarımızın zamanlarını en iyi şekilde geçirmeleri şarttır. Takdir edersiniz ki çocuklarımız 90'lı yıllara kıyasla artık sokakta oynayamıyorlar. Teknolojinin hayatımızı ele geçirmesi sebebiyle her çocuğumuzun elinde bir tablet veya bir akıllı telefon var. Ancak oyun oynamanın önemi hiçbir zaman göz ardı edilmemeli. Bu noktada oyun atölyelerine büyük ihtiyaç duyuluyor. Peki oyun atölyelerinin çocuk gelişimine katkıları nelerdir? Oyun atölyeleri okul öncesi çocukların okul dönemlerine kolaylıkla uyum sağlayabilmesi için büyük rol oynamaktadır. Çocuklar burada akranlarıyla tanışır, sosyalleşir, becerilerini geliştirir. Sizler de çocuklarınızın kaliteli vakit geçirerek sosyalleşmesini istiyorsanız sizleri Anne Baba Çocuk Merkezi'ne bekliyoruz. Bugün yılbaşı ve kardan adam atölyemiz var. Başlayalım mı? İlk önce çocukların ince motor gelişimleri ve el-göz koordinasyonları için yılbaşı ağacı oyunumuz, kardan adam sanat etkinliğimiz, kardan adam sanat etkinliğimiz, olmazsa olmaz kar küremiz. Yapılışlarına geçelim. Öncelikle simli şönil, simli yıldız kalıbı ve simli kağıdımız. Sabitlemek için sıcak silikon. Sıcak silikonu küçük bir noktaya sıkıyoruz. Sonra şu şekilde şönillerimizi sırasıyla biraz aralıklı kalacak şekilde bu şekilde ekliyorum. Üstüne biraz daha ve yıldızımı ekliyorum. Yılbaşı ağacı oyunumuz hazır. Gelelim pipetleri takmaya. Çocuklar bu oyunu çok seviyor. Renk farkındalığı ve el-göz koordinasyonu için mükemmel bir oyun.
Ayrıca pipetler yılbaşı ağacımızın renkli ışıkları gibi görünüyor. Gördüğünüz gibi ortaya böyle bir şey çıktı. Şimdi diğer etkinliğimize geçelim. Sırada Kardan Adam sanat etkinliğimiz var. Kardan Adam sanat etkinliğimiz için malzemelerimiz. Bir adet yapıştırıcı, beyaz parmak boyası ve sünger baskı, simli evalardan kestiğimiz şapka ve atkı kalıbımız, kardan adamımızı oluşturacak iki daire, bir büyük, bir küçük, iki adet oynar göz, yine evadan kestiğim bir ağız ve bir havuç burun ve kardan adamımızın düğmeleri. Başlıyoruz. Önce çocuğumuza büyük daireyi uzatalım ve yapıştırıcı sürmesini isteyelim. Evet, kardan adamımızın gövdesi hazır ve başı. Kardan adamımızın başını da ekliyorum. Ve tatlı bir şapka. Bu arada evinizde eva yoksa karton da olabilir. Sıra gözlerde. Evet, şimdi minik bir ağzımızı takalım. Ve havuçtan burun. Kardan adamımızın düğmelerini de yapıştırıyorum. Sıra geldi kar yağdırmaya. Kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Kar yağıyor, bak kar yağıyor, her yere kar yağıyor. Ve karlar yerlerde birikmiş. Sizler de bu etkinlikleri yaparken çocuklarınızla sohbet edebilirsiniz. Emin olun ki çocuklarınız kadar siz de keyif alacaksınız.
Ve kardan adamımız hazır. Şimdi sırada Kardan Adam sanat etkinliğimiz var. Kardan Adam sanat etkinliğimizin malzemeleri: yapıştırıcı, Eva'dan hazırladığım bir havuç, bir şapka, iki kırmızı yanak, bir atkı ve kolları, karton tabak, küçük renkli pomponlar ve simli kağıttan kesmiş olduğum ağaç ve kar kalıpları ve sim. Başlıyorum. Çocuğumuza kağıt tabağı verdiğimiz zaman onun el kas gelişimleri için onun kesmesini isteyebiliriz. Ortasından küçük bir daire kesiyorum. Evet, kestim. Çıkardığım kalıp kardan adamımızın başı, bu da gövdesi olacak. Bu arada etkinliğimiz için koli bandına ihtiyacımız var. Koli bandını şu şekilde kesiyorum. Yapışkan kısmı alta gelecek şekilde tabağımı kaplıyorum. 4 sıra bant yeterlidir. Şu şekilde gövdemiz hazır. Şimdi kardan adamımızın baş kısmını oluşturuyoruz. Önce 2 kömürden göz, havuçtan burun, soğuktan yanakları kızarmış. Çok üşümüş, şapkasını takalım. Kardan adamımız gülüyor. Ve bir zımba yardımıyla başını gövdesine sabitliyorum. Ve çok üşümüş atkısını boynuna saralım.
Şimdi de kollarını yapalım. Şimdi en keyifli bölümüne geldik. Kardan adamımızın renkli pomponlarla düğmelerini hazırlayalım. Koli bandı olduğu için direkt kendisi yapışıyor. Ve renkli kağıtlardan hazırladığım süsleri de ekliyorum. Kar taneleri ve ağaçlar. Çok tatlı oluyor. Evet, bu kadar yeterli. Şimdi de süsleyelim. Sim döküyoruz. Evet, biraz etraf kirlenebilir. Simli kardan adamımız hazır. Şimdi gelelim kar küresine. Malzemelerimiz bir plastik bardak, Eva'dan kestiğim simli daire ve üstüne kardan adam ve yılbaşı ağacı, bir raptiye, renkli pullar, bir pipet. Yalnız pipetimizin ucuna şöyle şu şekilde tül bağlamamız şart. Çünkü kar küremizin içindeki minik karlar çocuğumuzun boğazına kaçmasın. Şimdi yapmaya başlayalım. Öncelikle bardağımızın üst kısmında minik minik delikler açıyoruz. Bu işlem hava akışı için. Tamam. Şimdi bardağımızın içine küçük köpük karları boşaltıyorum. Ve yine pullarımızı kullanıyorum. Şimdi bardağımızın kenarına sıcak silikon sıkıyorum. Evet, bolca her yerine olması gerekiyor çünkü hava almaması için. Ve şimdi kalıbımızı şu şekilde yerleştiriyorum.
Bardağımızın alt kenarından açtığım deliğe pipetimi yerleştiriyorum. Ve kar küremiz hazır. Bu ayrıca çocuklar için harika bir nefes çalışması. Evet, bugün sizlerle birbirinden güzel 4 harika etkinlik yaptık. Bir sonraki atölye çalışmalarımızda görüşmek üzere, hoşça kalın.